Kararlar var, çıkan raporlar var. Her iki taraf için başkanın aldığı ikinci rapor, işte devlet dairesine, devletten almış olduğu sağlık raporundaki çıkan sonuçlar. Biz ne desek yanlış olur. Ama Sadettin Başkan kulübün önünü açmak adına, kulübü çekmeye çalıştıkları polimenin içine sokmamak adına bence doğru karar almıştır. O zamana kadar da <clears throat> aynı sağduyulu bir şekilde görevinin başında olacak. Fenerbahçe hiçbir konuya malzeme etmeden kendi işini yapmaya devam edecek. Eğer açıklanırsa da güven oyuna döner. Sadettin Başkan devam eder. Ama sonuçlar beklemediği gibi gelirse de başkanlıktan ayrılır, bayrağı teslim eder ve bir sonraki o bayrağı taşımaya devam eder. Yani burada biz ne söylersek bence her iki taraftan da bakmak lazım. Sadettin Başkan'ın ne kadar iyi bir Fenerli olduğunu biliyoruz. Kulüple yatıyor, kulüple kalkıyor. Zaten başkanlıklar kolay işler değildir. Dursun Başkan da öyle. İşte Serdal Adalı öyle. Trabzon Başkanı öyle. Yani kulüp başkanlığı çok kolay bir iş değil zaten. Çok büyük mesai gerektiren, <clears throat> çok zaman ayırmanız gerektirdiği, kulübü iyi temsil etmeniz gereken, hiçbir polimenin içine sokmadan yönetebileceğiniz bir camia haline gelmesi, başarı odaklı koyduğunuz hedeflere gidebilmek için hem finansal hem saha sonuçları. Ama biz Türkiye'de biraz saha sonuçlarının dışındaki işlerle daha fazla uğraşıyoruz. Taraflı tarafsız. Bu olay açıklandığında Fenerbahçe seyircisi Çağlayan Adliyesi'ne kadar geldi.
Evet.
Yani o taraftan camiayı karalamak isteyenler, bu taraftan
Ya olay siyasi boyuta gidecekti taraftar açısından. Neyse ki bunun önüne geçti Sayın Başkan bu açıklamayla.
evet geçildi. Evet. İki tane camiaları da birbirine kırdırmamak gerekiyor. Bu da çok önemli. Her camiamız kıymetli. İçinde ne kadar problemleri olsa da, sorunları olsa da <clears throat> büyük camialar, önemli camialar.